Selamlar millet, nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Pillars are Fortune mini games'te oynuyoruz. <laughs> İsmi çok zor, vallahi ismi çok zor, söyleyemiyorum hocam. İsmi o kadar zor ki yani yok söylemiyorum, ben de o kadar İngilizce yok. Neyse hocam, hadi oyuna geçelim. Oyunu size orada anlatacağım hocam. Şimdi anlatsam zor anlatır çünkü ben de anlatamıyorum. Ben de anlatma eksikliği var biliyorsunuz. O ne, o ne demek lan? Anladın mı? Kanıt da burada. <laughs> Neyse hocam, hadi bakalım oyuna geçelim. Ve hocam aha da oyuna başladık. Gelmiş olduğunuz gibi burada bir tane sütun var hocam. Aha da bir tanecik burada sütunumuz var. Burada bize rastgele eşyalar geliyor. Blok da gelebilir. Aha da böyle yumurta da gelebilir. Ondan sonra cama kılıç da gelebilir. Yani her şey gelebilir hocam. Her şey. Aha bak bu çok iyi. Mesela su gelmesi gayet iyi de. Oğlum ne oluyor lan? Adam geldi, vurdum kafasına. Huu! Oğlum manyak mısın? Lan vurdu kafasına. <laughs> Yani tamam ben şanslı hocam da dur dur. Benim su var. Benim bu suyu iyi kullanmam lazım. Hı, vuramıyorum. Uh. Kardeşim selamünaleyküm. Uuu tamam kaldım oğlum lan dur, çok korkunç. Vallahi oyun çok oyun çok korkunç. Oğlum oğlum lan ne oluyor ne oluyor ya? <laughs> Ya yemin ediyorum aşırı zor bir oyun. Bak gerçekten aşırı zor bir oyun çünkü ne bileyim oğlum ben, çünkü çok zor lan. <laughs> Yani yirmi kişi var, tamamen bir kaos ya. Tamamen kaos. Zaten bir tane blok var. O blok üstü ayakta kalmak çok zor. Blok gelse gel yani ay anasını ki konuşamadım bak oğlum ben niye konuşamıyorum? Neyse. <laughs> Neyse hocam sakin. Sakiniz. Hadi bakalım. Başlıyor. Hop güm. Overworld geldi bu arada, normal dünya. Bayağı farklı farklı evler de var bu arada. Adam havada kaldı. Tövbe tövbe. Oğlum he düştü adam aşağı. Sen bana geliyorsun değil mi? Gelme gelme. Don't come bro, don't come. Don't come lan, ne oluyor? Al. Don't come lan, don't come lan. Lan don't come oğlum. Lan don't come lan. Don't come oğlum. <laughs> Adam ol lan, böyle gelsin işte. Oğlum sen bana ne saldırıyorsun? Bak bayrağım. Akıllı ol oğlum. Dur bakayım. Ona. Aa dur, onu alabilir miyim acaba? Geldim. Bunu alabilir miyim? Bu odun çünkü. Bunu çevirirsem dört tane blok verir bana. Onun ki ya nasıl gelmiyor oğlum o bana? Ben buraya gideceğim. Aha odun geldi, çok iyi. Bunu hemen çevir. Oğlum bu manyak. Bana toz veriyorsun. Bu aşağı düşer lan bunu koysam. Hop balaydo geldim. Tamam. Sakiniz. Sakiniz. Kardeşim git git git, vurdum. <laughs> Çok güzel vurdum. Havai fişek. Dur bakayım ne yapacağız şimdi. Oh, ne oldu ne oldu? Onun oğlum koyamadım ya oğlum, koyamadım. Nasıl koyamadım lan ben onu? Koyardım ben normalde. Ay, ay oğlum bu cidden zor bir oyun. Bana ne vurdu bana? Kim vurdu? Ben Arkamdan bana birisi vurmuş. Ama kim vurdu tam anlamadım. Bir tane eleman vurmuş ama. Oğlum çok korkunç bu oyun. Vallahi çok korkunç oyun ya. Bak şimdi lavlı falan map geldi. Bazı maplerde hayatta kalma şansınız var. Ama bazılarına yok. Mesela bunda yok. Lava düşüyorsun lan direkt. Adam aşağı atladı. Manyak herif. Oğlum hasta mısınız siz? Hasta manyaklar ne yapıyorsunuz ya? Oğlum ne yapıyorsunuz? Lan niye aşağı atlıyor? Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Oğlum dur dur, ben geliyorum sen yanına. Dur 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 dur. Blok ver lan. Selamun aleyküm. <laughs> Göğüs aslan parçası. Sen bana geleceksin, geleceksin değil mi? Gel. Böyle geldim. Dur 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 dur. Çok arada kaldık. Aşırı arada kaldık. Oğlum adam gibi şey oğlum. Oğlum lan nasıl kim vurdu bana ya? Lan bana kim vurdu ki? Oğlum bana birisi vurdu. Lan olta mı attı birisi bana? Olta var ya, mükemmel bir şey. Bu cidden zor oyun. Hani ben de kazanamıyorum. Vallahi kazanamıyorum hocam. Bu çok zor bir oyun. Çünkü yirmi kişi var dediğim gibi. Tamamen şans. Yani şanslı olursanız kazanırsınız tabii. Gel lan buraya camış. Oh! Oğlum sen hasta mısın? Hasta mısın sen? Hasta mısın lan sen? Lan beni öldürdün. Kendin de öldün. <laughs> Ya Allah Allah. Neyse hocam. Hadi kazanacağım bak. Tamam sen kazanacağım bak. Bu sefer ciddili oynuyorum. Direkt tepe çıksam lan ama o çok şey oluyor. Sıkıcı olur be. E, tepeye çıktı oraya korkak gibi. Savaşçı oynuyor biz. Biz savaşçıyız değil mi lan? Kamışla. Orada bir tanesi, bir tanesi burada, bir tanesi burada. Tamam ben buraya gideceğim. Adam su koydu lan. Oğlum, adam. Aa, tamam adam şey yaptı. M L G yaptı. Zaten. Bana ateş etmiyor değil mi? Yok tamam. O, oğlum aklıma bir şey. O tam bana ateş ederken ben onu çevirsem çok havalı olur. Vallahi aşırı havalı olur. Gel lan at bana. At lan bana. Atmazsa adam değilsin lan. Adamlar savaşıyor. Oğlum ne yapıyorsunuz siz? Uhu. Selamun aleyküm. <laughs> Aa bunu kır, bunu kır. Bunu kır hocam. Bu, bu güzel. Bu, bunu dörtten bir... Oğlum kırıldı. Heh, tamam. Ne oldu lan orada? Bir şeyler oldu ama anlamadım. Bunu at, bunu at. Hadi. Dört tane bloğumuz var artık. Orada su var. Su var. O su ne yaptı suya? Ne yaptı? Suyu niye yedin ya? Oğlum ne oluyor aşağıda şu anda? Ben aşağı mı gitsem? Aşağı gittim ben. Selamun aleyküm. <laughs> Gittin. Gittin kardeşim. <laughs> Tamam aşağıda ben lootlanırım. Aşağıda güzel loot var. Hocam aşağıdayım. Oo! Koş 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 koş. Sakın. Sakın gelme bana. Oğlum defol git. Defol git. Bak defol git, adamın aslan bozma. Blok ver. Ben ben rahat bırak. Beni rahat bırak, adam ol.
Alsam aslında. Tam sırası mı? Uuu, görüşürüz. <laughs> Attım hocam, gayet iyi. Oğlum lan dur, su, su bitmeden çıkayım lan yukarı. Oo, oğlum adam aşağıya verdi lan. Elmas gözlük verdi, çok iyi. Adam adam aşağı düştü. Adam boku çıktı <laughs> kardeşim. Adam boku çıktı yemin ediyorum. Yukarıda su, su bitti mi? Tamamdır. Ee, sen git, sen gel. Sen git, sen git. Bunlara blok değil hocam. Blok olmayanları atalım. Bana blok lazım. Bana köpek gibi blok lazım. Çık çık çık, sen kal, sen sen kal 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 kal, domuz at. Adam aşağı geldi. Başka yukarıda var mı? Yukarıda var. Ben yukarıdakileri indirmeye çalışayım. Ondan sonra aşağıya düşünüyorum ya. Vallahi e, bu bozuk. Bunu geç. <laughs> Al altına atıyorum ben sana camış. Aa oğlum keşke Hoglin atsaydım lan. Keşke Hoglin'i böyle spamlasaydım yani. Hakan'a bana vurabilir mi? Onanın. Dur bakayım. Bana vurma, ben seni ben seni doğurdum. Ya aşağı düşme be. Yani aşağı düşme, buraya düşeceksin. Oğlum. Ben ta yukarı. Aha tamam var ya bak. <laughs> Yemin ediyorum var ya bak, ben tam bir şomazlıyım hocam. Yapıştır bakayım. Ben diyecektim ta yukarı çıkana kadar otuz gün geçer diyecektim. Su kovası verdi oyun bana. Gayet iyi. Allah gayet iyi. Yapıştır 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 yapıştır. Go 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 go. Ananı dur dur. Tamam güzel yere su koyduk. Sağa geç. Dur lan. Heh. Nerede? Ha, zıpla zıpla. Zıpla zıpla. Hop. Kır. Yapıştır. Tamamdır. Mekana geldik. Kimse yok. Ha burada kimse yok. Orada ben boşta mı geldim buraya? Aşağıdaki adam. Ya tövbe estağfurullah, tövbe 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 estağfurullah, tövbe tövbe. Allah'ım sen bana sabır yarabbim ya Resulallah. Allah! Atladım vallahi atladım. Dur dur şunu yiyeyim bir. Şunu yiyeyim öyle savaşacağım seninle. Tamam canım doluyor. Gel lan buraya, eşek attım sana. Gel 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 gel. Uuu, öldün mü öldün. Ah. Of onunu. Aa yine buraya çıktım lan. Güzel hocam, gayet iyiyim. En azından bir maç kazandık bak. Vallahi ben öyle düşünüyorum. En azından bir maç kazandık hocam. Güzel, gayet iyi derken hemen başladı lan maç. Oha. Bayağı hızlı başlıyor bak vallahi. Dur lan ne oluyor? Lan ne oluyor oğlum he? Tamam normal hale geldim. Oğlum bunlar niye atlıyor hep ya? Kazma gel, tam kazma kalsın. Kazma işimize yarar illa ki. Bak bak ona geliyor he. Sen de bana geliyorsun. Dürbün. Onunu. Adam, adama bakayım dedim, adam öldü. Oğlum bu. Aa adam demiyorum. <laughs> Çık git. Sakın. Soğan var, gayet iyi. Babası on numara beş yıldız. Bye bye. Bye bye brothers. Dur dur. Dur dur dur.
Git git. Akıllı ol. Sakın. Sakın bana vurayım deme. Sakın bana vurayım deme. Sakın bana vurayım deme. Vurma. Ölürüm ki ben. Vallahi ölürüm. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Kaç. Oğlum bu ne? Her yer su kovası oldu bende. Ananın senin. Oğlum dur dur oğlum ne? E S C bastım oğlum. Oğlum. E S C bastım yanlışlıkla ya. Ya anasını ben böyle işin. Kılıcı var. Kılıcı var. Kılıcı var. Kılıcı var. Kılıcı var. Kılıcı var. Öldürdüm. Onun kılıcı var, öldürdüm adam. Yemek yok mu? Yemek. Allah rızası için. Tavuk. Tavuk. Tavuk yemek. Yemek tavuk. Bir tane daha yemek. Bir tane daha yemek. Bir tane daha yemek. Yemek yok mu lan yemek? Zehirli, o zehirli yenmez, o zehirli. Yapışkın oğlum hadi yemek lan. Ya oğlum dur, yemek yok mu yemek? Adam burada. Adam var. Adam var. Adam var. Hayır yumruğu ölemem. Tamam. Yemeğin var mı? Yemeğin yok senin de. Oğlum ne yemek yok? Lan bitti bitti. Aha inek. İnek gel buraya. İnek. Tamam güzel. Ver. Et ver. Oh. Oh be. Lan yemek yoktu oğlum. Bu ne böyle? Bu nerede bu? Lan bu sonuncu nerede bu adam? Nerede bu salak? Bakayım ben çıkacağım yukarı. Bunu da yiyeyim de. Böyle çıkalım. Sağ sol. Nerede oğlum bu aptal? Boğulmayak da. <laughs> Boğulmayalım da şöyle bir çıkarım he. Aa orada gördüm. Oğlum ne yapıyordu? Kule yapmış adam ya. Blaze burada mı? Lütfen Blaze burada olmasın. O çok sıkıntı bir şey bak. O Blaze var ya, aşırı sıkıntı. Vallahi burada olmasın lütfen bak yalvarıyorum. Şimdi. Ya bu ne bu ne oğlum bu ne? At şu boş şeyleri. At hepsini hocam. At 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 at. Onu atmasaydım lan keşke oğlum, ben boş şey dedim lan. Hepsini attım ya şurada. Tamam dur. Tamam. Buradan sonrası bizde. Ee, yapıştır. Koy bunu da buraya. Tamam. Ya bak beni uğraştırıyorsun şu anda, farkında mısın? Dur dur dur. Tamam. Aha yemek geldi lan, güzel. Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Nereye gitmeye çalışıyorsun acaba? Amacın ne oğlum senin? Manyak herif ya. Gelecek ki oraya. Kaçışın yok. Yattım yanlışlıkla. Ya oğlum ben bugün ne kadar kolsuzum ya. Respawn. <laughs> Uyudum. Tamam hocam güzel. Şimdi aha güzel. Bak bu gayet iyi işte. Bak bu gayet iyi. Düş lan. <laughs> Oo ölmedi. Selamun aleyküm. Akıllı ol. Sen ne konuşuyorsun lan benden?
İndirdim. <laughs> Çok iyi indirdim ama. <laughs> Gayet iyi hocam. Hadi bir elde atak ya. Vallahi aşırı eğlenceli oyun. Yemin ederim bak çok eğlenceli oyun ya. Tamamdır hocam, ben şimdi oynadım. Vallahi cidden aşırı güzel oyun ya. Vallahi çok zevkli oyun. Hani stres atmak için birebir. Cidden aşırı zevkli ya. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Ha orada su varmış. Bunlar suya atlıyormuş. Sen maymun attılar. Atlamayın suya. Aşağı gitmek kötü bir şey. Çıkana kadar otuz gün geçiyor. En iyisi yukarıda kalmak. Oğlum adama elmas balta geldi. Ben... Ananı. Adama elmas balta geldikten sonra ne bu? Slime at aşağı, ne yapacağım? Oğlum blok ver lan, blok blok. Allah kahretsin seni ya. Lan blok lan. Bu ne? Blow squid. Oğlum blok lan. Bir şey yapamam ki ben burada. Atlayamam ki oraya. Kapı. Ne kadar güzel kapı. Kapı böyle kalsın bari kapı. Şimdi. Oğlum. Oyun bozuk. <laughs> Görüşürüz. Bye bye. Hocam onu öldürdüm. Sen ne yapıyorsun oraya ya? Bana bir su kovası versene bir tane daha. Gelmez ki. Yani yok, gelmez. Lan, lan ne yapacağım ki yani? Ver şunu kır bari. Tamam mı? Daha fazla blok. Sakın. Sakın öyle bir şey yapma. Aklından bile geçirme. Endermite çık git. Endermite'cim dur. Oğlum oltası var, oltası. Vur. Bana vur. Bana vur. Bana vur. Heh. Şimdi seni sıçtım bacağına, gel buraya. Öldün. Bibiko. Bibiko. Dur dur, sakın bana vurma şimdi. Sırası değil şimdi. Dur dur dur. Heh, tamam. Aa, adam. <laughs> Saklan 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 saklan. Bana vurmasın, saklan. Bana geliyor. Vallahi bana. Lan bana niye vuruyorsun ya? Sen de lan camış. Neredesin? Öldün mü lan? Aa ölecek ölecek ölecek. Ölecek. Öldü camış. Öleceksin ki hayatta kalamazsın. İmkanı yok. Öldün. Öldün. Ne oldu? O da kaza. Ben de. Sen malsın. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Video beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.